Mert yeni oyuncağı olan Ayıcık ile birlikte çok mutluydu. Birlikte korku filmi izliyorlardı, yemekler yiyorlardı, hatta oyun bile oynuyorlardı. Bir gün Ayıcık ile birlikte uyuyakalmışlardı. O sırada onları izleyen biri vardı. Ece oyuncak ayıcıktan hiç hoşlanmıyordu. Yavaşça Mert'e doğru gelip oyuncak ayısını ondan aldı ve çöpe doğru fırlattı. Ayıcık yere kasvetli bir şekilde düştü ve orada yapayalnız kaldı. Mert sabah uyandığında yanında ayıcığını göremedi. Çok üzüldü. Hemen her yeri aramaya başladı. Neredeydi onun ayısı? Onun ayısını bulmak zorundaydı. Aradı, taradı fakat bulamadı. Çok üzülmüştü. Bu durumu gören Mehmet Mert'i mutlu etmek istiyordu. O anda aklına bir fikir geldi. Sürpriz dedi. Sana yeni bir oyuncak aldım. Al artık bununla oyna dedi. Fakat onları biri izliyordu. Bu da Mert'in eski dostu olan Ayıcık'tı. Ayıcık bu manzarayı görünce çok üzülmüştü. Belki Mert'in bir gün aklına gelirim diye Mert'e bakıyordu. Fakat Mert'in hiçbir zaman aklına gelmedi. Mert yeni oyuncağa bağlanmıştı. Ayıcık sonunda bu üzüntüye dayanamayıp korkunç bir canavara dönüştü. Amacı ise Mert'in tekrar yine en yakın arkadaşı olabilmekti.
Hayır, hayır olamaz. Mert başka bir oyuncakla oynuyor. <laughs>
Hadi hadi.
Atıyorum. Attım.
Hoppa, yakaladım.
Gidip Mert'le yeniden arkadaş olacağım. Eski günlerdeki gibi.
Mert geliyor. Yakala, yakala bak. Bak atıyorum.
Hadi hadi hadi.
Attım.
Allah anne. Yakaladım.
Mehmet ya ne diyeceğim, bak şuradaki çöpü çıkartsana, ben unuttum.
Yakala bakalım.
Hadi hadi. Yakaladım.
Hadi.
Tamam tamam hemen hallediyorum. Tut sen.
Tamam hemen hallet.
Geldim geldim. Hani nerede çöp?
Şunu al, arkana bak.
Ha, tamam bu mu? Bir tek bu mu var?
Evet.
Tamam. Çöp sırası bugün bendeydi. O yüzden hiç itiraz etmeyeceğim. Ama kapıyı ne yapsam acaba ya? Zaten hemen geleceğim ki. Bence açık kalsın.
Bundan sonra en yakın arkadaşım sensin benim, tamam mı? Ama sana güzel bir isim koyalım şimdi. Ne koyalım biliyor musun ismini? Eşek. Bay Eşek.
Gidip o çirkin oyuncağı atayım da Mert'in yeni oyuncağı yine ben olayım.
Mert sokaktan oyuncak toplayıp getiriyor. Sonra beni burada delirtiyor, böyle kirli kirli pis pis eve sokuyor. Ay onu da böyle koparttım attım ama çok vicdan azabı da çekiyorum ama neyse yani hak etti. Bir dahakine doğru düzgün oyuncaklar getirmeyi öğrensin.
Acaba Mert ve o pis oyuncağı nerede ki?
Sana bir oyun öğreteceğim, bunu oynayacağız, tamam mı? Oyunun ismi el çırpmaca. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben böyle yapacağım. Sağ eline vuracağım. Sonra sol eline vuracağım. Sonra iki elimiz aynı anda böyle vuracağız. Tamam mı?
Aha da Mert'i buldum. Bu Mert değil mi?
Çak bakalım çak. Ay seni çok seviyorum. İyi ki varsın ya. Canım arkadaşım benim.
Mert çok mutlu görünüyor. Bunu ona yapamam.
Seninle birlikte bundan sonra sonsuza dek çok mutlu olacağız Bay Eşek. Seni çok seviyorum. Ay.
Çok mutlular. En iyisi onları yalnız bırakacağım.
Çöpü de döktüm. Aa, sen de kimsin ya?
Ben Mert'in kucağından alınıp çöpe atılan oyuncağım.
Heh, hatırladım hatırladım. Şu Mert'in hep kucağında taşıdığı, hep sürekli oynadığı ayıcıksın sen değil mi?
Bak, ben Mert'in en sevdiği oyuncaktım.
Ta ki o yeni oyuncak alınana kadar.
Ne? Yeni oyuncak mı? Eyvah! Onu ben almıştım Mert'e. Baktım Mert üzülüyor. Bir şeyi arıyor. Herhalde seni arıyordu. Ondan sonra ben de üzülmesin diye bir tane oyuncak aldım ona ya.
Yeni oyuncak alındığından beri Mert beni unuttu. Eğer o oyuncak olmasaydı tekrardan arkadaş olabilirdik.
Ya kıyamam ya. Nasıl üzülüyorsun baksana. Demek ki Mert'i çok sevmişsin. Var ya, emin ol o da seni çok seviyordu. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben o oyuncağı Mert'ten alacağım ve sen tekrar oyuncağı alacaksın, tamam mı? Beni burada bekle ama, tamam mı?
Tamam tamam, ben burada beklerim.
Bu sesler ne ya? Mehmet sen gene koşturuyor musun? Ben size kaç defa söyledim ya, evin içinde koşturmayacaksınız. Siz beni neden hiç anlamıyorsunuz?
Aa, bu ses beni çöpe atan o pis kızın sesi değil mi? Gidip ona gününü göstereyim de görsün o.
Bay oyuncak bugün nasılsın ha?
Mert, bu oyuncaktan sıkılmadım artık.
Ha efendim. Yo hiç sıkılmadım. Ben onu çok seviyorum.
Ya şu oyuncağına bir baksana. Bir gözleri falan değişik. Hiç beğenmiyorum ben bunu. Oynama bununla.
Hiç de bile. Bay eşek sen onun dediğini duyma. Sen çok güzel bir eşeksin. Ve çok güzel bir oyuncaksın. Mehmet niye oyuncağıma böyle diyorsun?
Ya Mert bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben bunu alacağım. Sana daha güzel oyuncaklar vereceğim, tamam mı?
Ben Bay Eşeği çok sevdim. Bay Eşeği bana ver.
Bırak bırak. Boş ver boş ver. Bırak bunu, oynama.
Hayır ya oyuncağımı ver.
Ya hayır Mert bırak bak.
Ya.
Ay bir de şimdi böyle bağırmaya falan başladınız ya. Çocuklar ne oluyor? İlla benim sizin başınızda mı durmam gerekiyor? Bağırmayı kimden öğreniyorsunuz siz acaba?
Sen beni çöpe atmak he? Şimdi görürsün gününü.
Ya bunların da sesleri iyice yükselmeye başladı.
O ses de neydi ya öyle?
Heh.
Allah Allah. Ece çığlık mı attı öyle?
Bilmiyorum, boş ver. Sen bu oyuncağı bırak, o zaman bakalım ona hadi.
Hayır oyuncağımla birlikte bakacağım ben.
Tamam.
Tamam.
Ya amma inatçısın ya.
Hadi gel bakalım Ece'ye. Ece!
Ya of, şu oyuncağı bir bırak diyorum sana ya.
Ya niye oyuncağı bırakacağım? Sen de sabahtan beri taktın Allah Allah. Ece burada mısın?
Ece neredesin?
Ece nerede ya?
Aa yok lan burada.
Ama ses buradan geldi değil mi?
Evet bağırıyordu, çığlık atıyordu.
Evet.
Heh, ne yapalım biliyor musun bak şimdi.
Ha.
Bunu bırak sen, tamam mı?
Ha?
Biz Ece'yi arayalım.
Hayır ya. Ya niye bunu bırakıp arıyoruz? Ben bunu arayacağım.
Ya bununla mı arayacağım? Oyuncak aranır mı Ece?
Aranır aranır.
Of.
Ece neredesin Ece?
Hı? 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 Ne oluyor ya? Ne işin var benim burada? Mert, Mehmet yardım edin! Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ece!
Ece.
Ece neredesin ya?
Allah'ım ya. Bu kız nereye gitti?
Ya yarıldı yerin içine girdi sanki.
Bize şaka yapıyor olmasın?
Yok ya şaka yapmaz. Niye çığlık atsın ki o zaman?
Çığlık attı değil mi? Doğru.
Allah Allah.
Mert sana bir şey diyeceğim. Senin bu hani bir tane oyuncağın vardı, sürekli onunla yatıyordun falan.
Ha? Evet. Sen ayıcıktan bahsediyorsun. Ben onu çok özledim. Keşke yanımda olsaydı.
Demek çok özledin. O zaman sana süper bir haberim var.
Mehmet bekle, sonra söylersin. Önce Ece'yi bulmamız lazım. Ece'yi arayalım önce.
Ya tamam Ece'yi de buluruz ama bak bu söyleyeceğim çok önemli, emin ol bak.
Dur Mehmet, önce Ece'yi bulalım. Başına bir şey gelmiş olabilir. Ece neredesin?
Ama Mert ya of bir şey söyleyecektim sana ya.
Ece.
Bir dinlesene beni.
Tamam. Tamam çok sakinim. Bu tarz durumlar için üç saniye diyorlar. Üç tane nefes alıyorum. Tamam çok sakinim. Ya Mert, Mehmet yardım edin!
Ece neredesin?
Ya beni bir dinlemen lazım bak, önemli diyorum sana, anlamıyor musun?
Aa, Allah!
Ya işte sana anlatmam gereken şey buydu.
Merhaba Mert, eski dostum, beni özledin mi?
Mert, Mert dur, kaçma kaçma.
Aa, kaç Mehmet. Allah, niye kaçmayayım?
Ne, Bu senin eski oyuncağın var ya ayıcık.
Ha?
Hah o.
Evet evet benim Mert. En sevdiğin oyuncak ayıcık.
Ama benim hatırladığım ayıcık bu kadar büyük değildi. Küçücüktü ve hiç korkunç da değildi. Çok sevimli bir ayıcıktı o.
Ben sana söyleyeyim mi sebebinin niye öyle oldu?
Ha?
Çünkü bu çöpe atıldı yani sen uyurken.
Ne oldu? Hı hı.
Ondan sonra seni bak ben bunu aldım. Ondan sonra bunu görünce kıskandı ve böyle bir canavara dönüştü.
Hı hı. Aa.
Evet Mert, her şey öyle oldu. Ben yeniden arkadaşın olmak istiyorum.
Ben de seninle tabii ki arkadaş olmak isterim. Eski güzel günlerimize geri dönmeyi isterim.
Mert sen bunu ver bakayım bunu. Siz içinizi dökün tamam mı? Hadi bakayım.
Ha? Tamam. Ben seni çok özledim. Sen gittiğinden beri hiç mutlu değildim.
Ben de seni çok özledim Mert. Eski günlerdeki gibi sarılmak ister misin?
Tabii ki seninle sarılmak isterim. Hadi gel sarılalım eski dostum.
Ayıcık da planımız işe yaradı. Artık senden kurtulma vakti. Yani seni ne yapsak tabii ki çöpe atacağız.
Gel sarılalım. Ay seni çok seviyorum. Ondan sonra senin yanından hiç ayrılmayacağım.
Artık Mert ayıcığıyla oynayacak tamam mı? Ha bir dakika dur. Ben seni niye çöpe atıyorum ki? Ya sen de kocaman bir canavara dönüşürsen? En iyisi var ya sen ne yapalım biliyor musun? Sen de benim oyuncağım ol. Mert de ayıcıkla oynasın. Birlikte güzel güzel oynarız. Arkadaş olursunuz belki ha?
Ayıcığım hadi gel film izleyelim. Senin sen de onu mu aldın?
Evet bu uzun kulakları ben alacağım.
Tamam tamam gel hadi birlikte film izlesinler.
Tamam.
Ya Mert, Mehmet, uf, bunların beni duyacağı yok. Zaten benim birisini kurtarmasına ihtiyacım da yok. Ben kendimi kendim kurtarırım. De? Ah!